Muggle Quidditch. Muggle Quidditch, bir takımda dört farklı pozisyona sahip yedi oyuncunun süpürge üstünde olduğu Harry Potter'dan uyarlanmış bir spordur. Takımlar saha içerisinde en fazla dört aynı cinsiyetten oyuncu bulundurabilirler. Her takımın farklı uzunluklarda üç çemberi vardır ve sporun amacı quaffle olarak isimlendirilen topu bu çemberlerden geçirerek sayı elde etmektir. Her sayı on puandır. Oyunda üç farklı top vardır. Bunların isimleri quaffle, bludger ve snitch'tir. Quaffle çemberlerden geçirilerek takıma on puan kazandırır. Bludger'dan üç tane vardır ve değdiği oyuncu süpürgesinden düşmüş sayılır. Snitch ise sahada serbestçe dolaşan, yakalandığında yakalayan tarafa otuz puan kazandıran ve maçın sonlanmasını sağlayan toptur. Muggle Quidditch'te dört farklı pozisyon vardır. Bu pozisyonlar tutucu, kovalayıcı, vurucu ve arayıcıdır. Bir takımda bir tutucu, üç kovalayıcı, iki vurucu ve bir arayıcı vardır. Kovalayıcıların görevi quaffle'ı alıp karşı takımın çemberlerinden geçirip sayı yapmaktır. Tutucunun görevi karşı takım atağa çıktığında kendi çemberlerini koruyarak topun çemberlerden geçmesini önlemektir. Tutucu, top kendi takımındayken bir kovalayıcı gibi karşı takıma hücuma çıkabilir. Vurucu ise bludger'a hakim olarak rakip oyunculara bu topu çarptırarak onları süpürgelerinden düşürebilir. Bludger'ın isabet ettiği oyuncu oyundan düşer ve kendi çemberine değene kadar oyun dışı kalır. Eğer bludger'ın isabet ettiği oyuncu topa sahipse topu orada bırakır. Arayıcı oyuna on sekizinci dakikada girer ve tek amacı snitch koşucusundan snitch'i rakip takımın arayıcısı yakalamadan yakalamaktır. Türkiye'de ODTÜ Hippogriffs, METU Unicorns, METU Phoenix, İTÜ HoneyBees ve BOUN Centaurs isimli beş takım bulunmaktadır.